Yıllarca Almanya'da birikim yapan 3 çocuk annesi Şenay Kundak'ın Hatay'daki 5 ev ve 1 dükkanı depremle birlikte enkaz oldu. Elinde hiçbir şeyi kalmayan Kundak, evinin enkazında 1 milyona yakın ziynet eşyası ve parasına ait çantayı bulmaya çalışıyor. Antakya'nın neredeyse yerle bir olduğu depremde 3 çocuk annesi 52 yaşındaki Şenay Kundak'ın yıllarca Almanya'da çalışarak aldığı 5 ev ve 1 dükkanı da enkaza dönüştü. Şenay Kundak ve 5 kişilik ailesi ise depremden sağ olarak kurtuldu. Akevler Mahallesi'nde 8 katlı apartmanın 4. katında yaşayan Kundak'ın dairesi ilk depremde büyük bir gürültüyle 2 kata kadar çöktü. Alttaki iki katta kalanlar hayatını kaybederken Kundak'ın ailesi ise balkondan zemine atladı. Depremin ardından büyük bir şok yaşayan aile Bolu'da yaşayan kızlarının yanına gitti. Evinin enkazının kaldırılacağı haberini almasıyla Antakya'ya gelen Kundak, 3 gündür çalışmaları yakından takip ediyor. Kundak, enkaz arasından yaklaşık 1 milyon değerinde ziynet ve para olan çantasını bulmaya çalışıyor.
Bina bizim 8. 8 katı, 6. kat gibiyim ben. Etüt var altımda 2 kat. Etütten 2 kat indi aşağıya. Biz kaldık. 4. kat kaldık. Hepsi öldü. Yani 13-14 kişi var ölen. Bizim katta kalmasa biz de gidecektik. Bizde kaldı. Yani bayağı kaybettik işte. 4 dediğim gibi 4-5 ev, dükkanımız vardı. Atatürk Caddesi'nde Blue White olan köfteci bizimdi. Şu an hiçbiri kalmadı yani gitti. Ya burada işte altınlarımız vardı, para vardı. Onun için geldik. Biz normalde Bolu'da şu an yaşıyoruz, kızın evinde. Onun için geldik, bilgi aldık valilikten. Hani enkazınızın başına gelebilirsiniz diye. Şey 3 gün oldu. Yani umut da kalmadı, gideceğiz yani. Bu tozun içinde ne bekleyeceğiz? Hani dedik biz geldi buluruz belki, yok bulam. Şu an hiç yıkıldı, hepsi yıkıldı. Ya hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Canımız sadece. Akraba çok kayıp var. Akrabalardan çok var.